Aldıktan sonra şimdi biraz çevresindeki gezilecek, görülecek yerleri keşfetmeye çalışacağım. Şimdi Hasanboğuldu Şelalesi'ne gideceğiz ama yolun üzerinde böyle enteresan köyler varsa oralarda uğrayıp bir bakacağım. Evet, şimdi Kaz Dağı Pınarbaşı piknik alanına doğru gidiyoruz. Onun yolundan gidiyoruz daha doğrusu. Arada bir size yolları da gösteririm nasıl gideceğini.
300 metre sonra döner kavşakta çıkışa girin.
Evet, Güre böyle şirin bir yer. Zaten Akçay'la birleşik. Aralarında 5-6 kilometre mesafe var, yürüyerek gidebiliyorsunuz. Ama böyle şirin hakikaten. Yani çok hareketli değil, çok turistik değil. Benim daha çok hoşuma gidiyor bu tip yerler. Bakın Alpay'ın Termal Otel mesela. Hemen solumuzda. Buranın kaplıcaları çok meşhur Güre'nin. Bak, buralar hep termal otel. Kaplıca sahil sitesi. Camların hepsinden termal su çıkıyor mu sitelerden de? Bilemiyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Gidelim bakalım. Bugün çok güzel çam ağaçları. Kozak Yaylası gibi. Abdus'a Termal Club varmış, meşhur, bilinen bir yer. Şimdi yavaş yavaş Kaz Dağları'na doğru tırmanıyoruz. Bahsetmiştim. Kaz Dağları'nın en büyük özelliği oksijenin çok bol olduğu bir yer olması. Havası çok temiz. Daha önceden Altınoluk tarafından Kaz Dağları'na doğru çıkmıştım ama Güre Akçay tarafından ilk defa çıkıyorum. Merak da ediyorum. Bakın asıl Güre burası anladığım kadarıyla. Asıl Güre köyü. Aşağısı hani Güre'nin plajı gibi. Ama tarihsel olarak Güre asıl burası. Kamerayı açtım size Diye. Böyle daha tarihi bir yer, taş evler var. Taş ve tuğla evler.
200 metre sonra sola dönün.
Bakın ne kadar şirin. Köy meydanı. Unlu mamulleri var. Fırını var. Ya buraların da güzelliği bu işte. Zeytin ağaçları. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Kim bilir kaç yıllık bahçeler bunlar. Ve o da çok şirin bir yolmuş. İki araç zor geçer. Buradan zaten geçemez de. Evet, hep zeytinliklerin kenarından geçerek Hasanboğuldu Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Sağda ya zeytinlikler var ya da incir ağaçları var. Zeytinler olmuş. Daha doğrusu olmak üzere. Tane taneler şu anda. Böyle Kasım ayı beklenecek bunların hasatı için. O kadar güzel ki size göstermek istedim. Etrafta incir ağaçları, çam ağaçları, zeytin ağaçları. O kadar güzel ki yol dar. Çok otantik bir yol.
Geldik mi acaba? Evet arkadaşlar. Hasanboğuldu Şelalesi'ne girdik. Biz diğer yoldan geldik. Güre köyünden geçerek. Burası daha dar bir yol. Dal düşebilir, yıldırım düşebilir. Taş düşer mi acaba? Aa, çok güzelmiş burası. Muhteşem. Evet, şöyle bir şelaleye bakalım önce. Bakın. Buradan aşağı ineceğiz. Ben izliyor. Burası Sütüven Şelalesi'ymiş. Evet. Şimdi biraz fotoğraf çekelim. Aa, çok güzel kayalar var. Kaya şekilleri muhteşem.
Evet, çınara bakın. Kim bilir bu çınar kaç yaşında. Şöyle bir bakacağım. Ondan sonra şelale tarafına geçeriz. Ya çok kalabalık. Öyle de olunca fotoğraf keyfim kaçıyor. Daha erken mi gelmek lazım acaba? Yalnız doğa muhteşem. Kayalar arasından çıkan ağaçlar böyle son derece vahşi bir hava vermiş. Ben bir taraftan da hani güzel bir poz yakalar mıyım ona bakıyorum. Evet arkadaşlar. Önce fotoğraf çektim. Şimdi de video. Tabii suyun içine girdim. Bunun için mecburen şelaleyi görmek için mecburen buraya girmek gerekiyor. Yoksa sadece sesi duyuluyor. <laughs> Evet, böyle bir ortam. Havlu da getirmek lazımmış. Su çok güzel. Bütün yorgunluğu alıyor. Ama tabii şelaleye gittikçe daha da soğuyor. Burası güneşli bir alan.
Evet. Evet, şimdi Sütüven Şelalesi'nden çıktık. Hasanboğuldu Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Bakın yol üzerinde böyle konaklama piknik masaları yapılmış. Küçük restoranlar var. İnsanlar ayaklarını suya sokup bir şeyler yiyip içebiliyorlar. Burada da böyle bir ortam var.
Buyurun abim.
Bakıyorum.
Buyur abicim, bak istediğiniz bir şey varsa. Kestane bal abi.
Kestane balı ne kadar?
Kestane bal abi, bak böyle küçükleri var 100 lira.
Evet.
Büyükleri var 200 lira.
200 lira.
Hı. Hemen 180'e bırak yine abi.
Bakayım.
Satış yapamadık böyle.
Bir bakayım. Şimdi taşıyamam yanımda da bir bakayım.
Tamam abicim hadi.
Abi duayı evine götürecek bak. Makineyle her şey her abinin elindedir. Duayı eve götürecek diyor abi.
Öyle götürüyoruz. Çektiğimiz her şeyi götürüyoruz böyle makine olunca.
Çok güzel bir şey.
He?
Çok güzel bir şey.
Aynen, aynen.
Buna baktın ya gezdiğin yerleri hatırla.
Öyle tüfekle avlamıyorum. Makineyle avlıyorum ben.
Aynen aynen.
Manzara avlıyorum.
En güzeli.
<laughs>
En güzel abi.
Bakın burada böyle bir yapı var. Yeni bir yapı mı, eski bir yapı mı? Onu bilemiyorum. Çok da yeni durmuyor. Sanki su kemeri gibi yukarıdan su taşımak için mi yapılmış acaba?
Evet. Burası Hasanboğuldu Göleti. Öyle bir yer. Burada göle girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Burası böyle. Buradan geliyor su. Aşağı gidiyor. Ve Sütüven Şelalesi'nden de aşağı dökülüyor. Evet, şimdi Hasanboğuldu Göleti'nden gelen suyun devam ettiği dere diyeyim artık. Onun bir fotoğraflarını çekmeye çalışacağım. Biraz da ayağımı suya sokup dinlendirmek istiyorum. Evet, böyle çok güzel. Evet arkadaşlar, şu anda Hasanboğuldu Göleti'nden gelen suların işte devam ettiği derenin bir tarafındayız. Çok serin burası. Çok güzel böyle masalar, piknik masaları konmuş. İnsanlar burada gelip piknik yapabiliyorlar. Şimdi neden buraya Hasanboğuldu Göleti denmiş ondan bahsedeyim. Ben de hikayesini biraz önce okudum. Hasan Edremit tarafında Zeytinli köyünde yaşıyormuş. Emine de yukarıda obada 1500 metrede yaşayan bir yörük kızı anladığım kadarıyla. Bunlar işte Edremit pazarında bir araya geliyorlar. Birbirlerini görüyorlar, beğeniyorlar. Ondan sonra bir süre sonra Hasan Emine'yi istemek istiyor ailesinden. O dönemde yörüklerde bir şart varmış. Yani aşağıdan köylerden gelen damatları kabul etmek için bir test varmış. O testi geçmesi gerekiyormuş. 60 kiloluk bir çuvalı sırtına alıp aşağıdan yukarıdaki obaya taşıması gerekiyormuş damat adayının testi geçmek için. Hasan da bu 60 kiloluk çuvalı almış ilk başta rahat taşırken daha sonra bir süre sonra terlemeye başlamış. Çuvalın içindeki tuzlar sırtını irite etmeye başlamış vesaire. Bir süre sonra oraya yığılıp kalmış. Tabii Emine de Hasan'la birlikte geliyor ama ona yardım etmek istemiyor ilk başta. Ama daha sonra taşıyamadığını görünce alıyor çuvalı, sırtlıyor. Obaya kadar götürüyor. Ama Hasan arkadan gelmiyor. Gelemiyor tabii haliyle. Çünkü testi geçemedi. Emine gitmek istiyor ama ailesi izin vermiyor hava karardığı için. İşte ertesi gün Emine gidiyor. Orada bir ağacın, derenin yanında ağacın dallarında Hasan'ın gömleğinin bir parçasını buluyor.
Daha sonra bir de Hasan'dan haber alamıyor ama tabii Emine bunu kendine dert ediniyor. Gayipten sesler duymaya başlıyor. Eninde sonunda da bir gün, ha bu arada Hasan arkasından Emine çuvalı taşırken Emine ben gelemedim ama sen benim arkamdan gel diye bağırıyor. Tabii Emine'nin kulağında çınlamaya başlıyor bir süre sonra. Emine geliyor yine bu tarafa. Hasan'ın gömleği ile kendini ağaca asıyor. Bu hikaye de böyle bitiyor. Yani Hasan'ın boğulduğu düşünülüyor. Emine de arkasından kendini asarak hayatına son veriyor. Böyle bizim hikayelerimiz nedense böyle. <laughs> Bir önceki bölümde de Gölyazı'da Ağlayan Çınar'ı anlatmıştım. Orada da yine bir aşk hikayesi vardı. Sonra hüsranla bitmişti. Bunda da böyle bir hüsranla biten hikaye. Şimdi burada ilginç, güzel böyle Sabahattin Ali'nin bir şiiri var. Onu bir okumak isterim size. Onu okuyayım. İlginç yani, ben Sabahattin Ali'nin bu konuda şiir yazdığını bilmiyordum. Hasanboğuldu şiiri. Uzaklardan sesin aldım. Çevreni derede buldum. Nereye gittiğini bildim. Hasan'ım arkandan geldim. Sarı kahküllü dal boylum, saz benizli ayva tüylüm. Tatlı sözlü melek huylum. Hasan'ım ardından geldim. Köyden obadan kovulan, duru sularda boğulan, toz köpük olup dağılan Hasan'ım ardından geldim. Sarp dağlara getirdiğim, kavuşmadan yitirdiğim, ak kefensiz yatırdığım Hasan'ım ardından geldim. Emine'yi yaslı eden, kerem olup aslı eden, dağı taşı sesli eden Hasan'ım ardından geldim. Sabahattin Ali. Bu da böyle bir şiir. Hasanboğuldu üzerine. Evet. Ben buradan çıkarken insan burada boğulur mu bu güzellik içinde diye düşünüyordum. Açıkçası hikayeyi okuyunca biraz hüzünlendim. Ama bizim hikayelerimiz genelde böyle bitiyor, aşk hikayeleri. Fotojenik alanlar var. Fotojenik olduğu için bizim insanımız genelde selfie çekmek amaçlı kullanıyor bu mekanları. Hani ben gezdim gördüğüm yerleri anlatıyorum ama ben de şöyle bir size kendimi göstermek istiyorum bu arada. Bakın. Ben de buradayım. Bu benim tatilimin 5. günüm sanırım. Evet, 5. günü. 5. günde de Hasanboğuldu Şelalesi'ndeyiz. Güre'yi çok beğendiğimiz için 4 gün kaldık. Şimdi bundan sonra artık yavaş yavaş güneye inmeye başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi böyle Hasanboğuldu'dan gelen su akıyor. Genç kızlarımız selfie çektiriyorlar. Her zaman olduğu gibi. Evet.
Bakın buraya Zeytinli köyünden gelen bir yol var. Bu otopark oradan gelen yolun otoparkı. Diğeri de işte Güre köyünden gelen yol. Ben oradan geldim. O yol biraz daha dar ve küçük bir yol. Yani Zeytin üzerinden gelmenizi tavsiye ederim. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi yol çok dar. Karşıdan bir araba gelse nasıl geçeriz bilmiyorum. Ancak işte şuralarda falan köşelerde. Ama güzel bir yer. Burayı gördüğüme çok memnun oldum. Bakın çok şirin bir köyden geçiyoruz. Burası ne köyü bilemedim. Bakayım şöyle bir. Burası Kızılkeçili Köyü herhalde. Evet, Kızılkeçili Köyü. Kızılkeçili Köyü de böyleymiş. Evet, burası Zeytinli Köyü. Eski bir köy. Bakın incir satıyorlar. Kurutulmuş incir. Buradan da şeye gidiyor. Hasanboğuldu Göletine gidiyor yol. Dediğim gibi diğer yol. Buradan giden yol. Böyle güzel bir Ege köyü. Şimdi şurada bir çay içelim. Biraz dinleyelim, sonra yola devam ederiz. Bakın hayat durmuş gibi Ege'de.
Evet, Zeytinli köyünde bir çay içelim dedik. Çay çok güzeldi. İkinci içiyorum şimdi. Bundan sonra kalkacağım. Arkadaşlar merhaba. Sütüven Şelalesi ile Hasanboğuldu Göleti'ni ayrı bir video olarak gösteriyorum. İşte gölete giderken çektiğim fotoğraflar, artı göletten sonra ziyaret ettiğim köylerle ilgili video parçalarıyla birlikte yaklaşık 25-26 dakikalık bir büyüklüğe ulaştı. Bu nedenle sadece buraya özel bir video olarak bunu yayınlıyorum şimdi. Umarım beğenirsiniz. Yeni maceralarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, karavanla kalın.